Tamam.
İstersen kendini tanıtarak videomuza başlayalım ya da nasıl istersen.
Tamam. İsmim Aleyna. Dördüncü sınıf öğrencisiyim bu arada. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü. yirmi üç yaşındayım ve iki bin on beşten beri KTÜ'deyim. Yani o yüzden sizlere aktarabileceğim çok bilgim var. Ee, bu yüzden de çok heyecanlıyım.
Tecrübeli.
Evet, tecrübeliyim. Çünkü ilk önce iki bin on beş yılında bilgisayar programcılığı okudum, e, KTÜ'de. Mezun olduktan sonra çalışma ekonomisine geçiş yaptım. E, o şekilde.
Ön lisans bölümü müydü?
Evet, evet, ön lisans bölümü.
L G S ile mi geçiş yaptın?
Mezun oldum. Yok, direkt, e, mesela iki bin on beş yılında sınava girdim. Direkt iki yıllık yazdım.
Ha, tekrar kazandınız.
Evet. Ondan sonra tekrar bu bölümü okumak istemediğimi, ilerlemek istemediğimi düşündüm. Daha sonra kendimi bulduğum bir bölüm olan çalışma ekonomisini tercih ettim. Ee, şu anda son sınıf öğrencisiyim. Trabzonluyum, e, ve de İstanbul'da yaşıyorum.
Güzel. O zaman bölümün hakkında bir şeylerden bahsetmeye geçelim. Çünkü çalışma ekonomisi bölümü ben çok bilindiğini, hani isim olarak duyuluyor evet ama çok detaylarıyla hani ne iş yaparlar, okulda nasıl eğitimi ya da neler ilgi alanınız, bunlar hakkında biraz.
Tamam, biraz onlardan bahsedeyim o zaman.
Evet.
Ee, ilk önce benim çalışma ekonomisi seçmemin en önemli nedeni insanlarla olan ilişkim. Ee, insan psikoloji, sosyoloji, ekonomiyi bir tarafa bırakıyorum ama bunlar benim için daha öncelikliydi. Ee, baktım, araştırdım. Ee, bu bölüm bana çok yatkın geldi. İkna kabiliyetim vardır, insanlarla ilişkim çok iyidir. Ee, ben bu işi yapmalıyım dedim. O yüzden de bu bölümü tercih ettim. Yatay geçiş yaptım bu arada. Ee, şöyle ki çalışma ekonomisi okuduğunuzda biraz bölüm derslerinden bahsedeyim. Hani bunun, bunları da bana çok soruyorlar.
Evet.
Ee, hukuk dersleri, ekonomi dersleri, sosyoloji, psikoloji, e, çalışma ekonomisi, yani bunlarla ilgili tüm dersleri görüyorsunuz. Yani bölüm içerisinde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi olduğu için tüm bölümlerle alakalı dersleri görüyoruz aslında. İnsan kaynakları, endüstri ilişkileri, sendikacılık, işte gelir dağılımı gibi tüm her şeyi görüyoruz. Peki bu da çok soruluyor. Nerede çalışabiliyoruz biz mezun olduktan sonra?
Evet. Bölümünüzde.
Ee, şimdi kamuda istediğiniz uzman, uzman yardımcılığı, müfettişlikler, e, özel sektörde de çok alanı var. İnsan kaynakları, halkla ilişkiler. Daha sonra sosyal güvenlik kurumlarımız var. Mesela S S K'larda, işte Emekli Sandığı, Bağkur, e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışabiliyoruz. E, işletme, kamu yönetimi, iktisat gibi bölümlerin de, e, alanlarında çalışabiliyoruz. Aslında çok geniş bir alanı var. İster kamuda çalışırsınız, ister özel sektörde, bu size kalmış.
Evet. Zaten iktisadi idari bilimlerdeki bölümlerin çoğu birbirinin alanına girebiliyor rahatlıkla. Orada kendini hangi alanda geliştirdiğine bağlı daha çok.
Evet. Evet, aynen öyle.
KTÜ'de bölümümüzün nasıl olduğunu düşünüyorsun? Yani bölümümüz derken kendi bölümünün olanakları nasıl değerlendiriyorsun okulumuzda?
Şimdi ilk önce ben KTÜ'yü çok seven bir öğrenciyim. O yüzden kötülememi beklemeyin.
Nadir öğrencilerden.
Emm, evet, eee, genelde hani kötülenir böyle bir. Eee
Evet, biraz yoğunluk o tarafta. Mızmızlanıyorlar gibi.
Evet. Eee, ben hani bölümümü de, hocalarımı da, verilen eğitimi de kıyasladığımda, eee, çünkü İstanbul'da da çok arkadaşım var. Eee, kıyaslıyorum. Onlardansa bizim eğitimimiz bana daha üst geliyor. Belki okulumuzun, eee, konumundan, içerisinin güzelliğinden, işte, eee, sosyal aktivitelerin fazla olduğundan dersler kötü olsa bile bir yandan, eee, kendimi motive edebiliyorum okulun içerisinde. Çünkü çok güzel bir kampüsümüz var biliyorsun.
Evet. Çok gerçekten övünülesi bir kampüs.
Evet, eee, işte öğrenci kapasitesi olsun, yani çok büyük bir öğrenci kapasitesi var bizim fakültemizin. Hocalarımızı çok seviyorum, ders anlatım tarzlarını çok seviyorum. Eee, çok verimli geçiyor ama şu an hani pandemi döneminde tabii ki de, e, hepimizin ortak sorunu derslerin verimli olmadığı. E, aynı şekilde devam ediyor tabii, en kısa süre, sürede umarım geçer, okula döneriz.
Evet.
Ama, e, okul açısından hiçbir problemimiz yok.
Kesinlikle. Pandemi dediğimiz gibi zaten atlatacağız bir şekilde. O yüzden çok bir uzun vadeli bir sıkıntı yaratmayacak.
Evet.
Gayet açıklayıcı şeyler söylediğin için daha böyle bölümün hakkında bir şeyler sorasım gelmiyor açıkçası. Katı hakkında, <laughs> katı hakkında bize bir şeyler söyleyebilir misin?
Gelmiyor, evet. Yani mesela
Yani okulumuz genel anlamda şehirle uyumu ya da şehri, ortamı, kampüsü, çevresi, işte kulüpler, olanaklar, bunlar hakkında genel olarak fikrin nedir?
Şimdi, e, ilkokula başladığımda, yani gittiğimde hani ana kampüste değildim ben. E, Akçaabat'ta yer alıyordu kampüsüm. Dedim aman Allah'ım dedim, yani nereye geldim falan. Hani hiç kampüse benzemiyor. Hiçbir olanağı yok. E, belki de bu yüzden beni ana kampüse itmiş olan şey de budur. Hani okul, o üniversite hayatını yaşamaktır.
Kesinlikle.
E, sonra, e, ana kampüse geçtiğimde, e, dediğim gibi ya işte sahaları, e, şenlik alanı, denize yakınlığı, e, havaalanının dibimizde olması, işte D kapısı, A kapısı, B kapısı, her istediğin yerden çıkıyorsun, istediğin yere gidiyorsun. Yani öğrenci için bu çok önemli. E, bizim fakültemizde direkt mesela yurtlara yakın, en sonda yer alıyor.
Evet.
Ev, evler, yani istediğin her yerden her yere rahatlıkla gidip gelebiliyorsun. Katı o kadar geniş, büyük.
Evet.
İşte içerisinde kafeler, spor salonları, e, yemekhaneler, K Y K yurtları, her şey o kadar ayağımızın altında ki o yüzden ben, e, övecek çok şey buluyorum ama yerecek bir şey bulamıyorum maalesef.
Girecek hiç mi bir şey yok peki? Yani illaki o kadar dört yıl oldu dedin ve daha önce de okumuşsun.
Evet.
Şikayet ettiğin bize kötü şeylerinden bahset. Sen çünkü genel anlamda evet, çünkü çok olumlu konuştun.
Kötü şeyim tamam, şunu, şunu söyleyebilirim o zaman.
Tekrar okulu yazıp kazanasım geldi.
<chuckles> Tamam, şöyle söyleyeyim. Mesela, eee, iki yıllık okudum dedim ya, uzaktaydı.
Evet.
Eee, bunları tercih eden arkadaşlar için söylüyorum, gidecek olanlar için. Ya bence o eğer o bölümleri tercih edecekseniz etmeyin. Yani dışında olmasın, içinde olsun.
Evet, ana kampüs çok önemli.
Eee, ayrı ayrı, evet, e, bunu yapmasınlar. Tek yani benim olumsuz şeyim bu. Eee, bazı, e, yük-, meslek yüksekokullarının kampüsten uzak olması. Bu çok kötü.
Evet.
Yani Karadeniz Teknik Üniversitesi'ni kazanıyorsun ama okulun içinde değilsin. Ben git gel bir saat otobüste gidip geliyordum ana kampüsü görmek için. Bu çok kötü.
Ya evet, bu ana kampüs olayı gerçekten önemli.
Evet.
Dediğin gibi tercih edecekler için önemli. Çünkü şimdi gerçi Trabzon Üniversitesi olarak ayrıldılar ama daha önce lisans programı olmasına rağmen okuldan ayrı olan bölümler de vardı. Yani tercih ederken buna da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Videoyu çok verimli bir şekilde geçiriyoruz. O yüzden <laughs> böyle çok çabuk böyle sona geldik gibi oldu ama yine de yeterli bir süreye ulaştık. Kendince söylemek istediğin neler var? Burada önümde çok bir soru kalmadı. <laughs> Son olarak toparlamak için.
Tamam, ben birazcık doğaçlama yapayım.
Evet, evet, söylemek istediklerini.
Anlatayım birazcık. Son olarak söylemek istediğim, KTÜ'de beş altı yıldır, e, işte Trabzon'da, tabii orada okuduğum için Trabzon'da yaşadım. E, hayat şartları olsun, e, vesaire biraz öğrencilere pahalı gelebilir. En çok sorunlarımızdan biri bu. Ama genel olarak öğrenciyi seven, e, bir memleket ve herkesin tercih etmesini isterim. E, oradan uzak olduğum için üzgünüm. E, bölümümü de çok seviyorum.
Kesinlikle.
E, yani tercih edecek olanlar rahatlıkla tercih edebilir.
Peki o zaman sana şunu sorayım. Hiç büte kalmamışsın.
Tamam.
Demek ki doğru bir şekilde çalışıyorsun. Çünkü büte kalmamak gerçekten KTÜ'de böyle biraz hani belki bir belge vermiyorlar ama çok büyük bir başarı bence.
Evet.
O yüzden bize derslerini nasıl çalıştığını, nasıl hiç büt bırakmadığını anlat o zaman.
Şöyle, şimdi, e, haftada iki gün dersimiz oluyorsa ben mutlaka, yani ölüp kalmadığım sürece derslere mutlaka giderim. En önde otururum. Dersi dinlerim, çok güzel not tutarım ve gerçekten kütüphanede sabahlarım. E, KTÜ'de şöyle bir şey vardır bir de, hani, e, sınav günü vardır. O gün sabaha kadar kütüphanede sabahlarsın. Ertesi gün sınavın yoksa bile yine o sınavdan çıkar o kütüphaneye gelirsin uyumadan. Öyle bir öğrenciyim ben. Ee, belki notumu çok iyi tuttuğumdan, belki hocaları çok iyi dinlediğimden, e, çalışırım yani. Sabaha kadar çok çalışırım. Bu, bu kadar.
Ben bence doğru tercih yaptığın için ve isteyerek okuduğun için gibi geliyor bana. Çünkü bu söylediklerin, evet, bu söylediklerini çünkü normalde öğrenciler yapmak istemez.
O da var. Bölümümü seviyorum.
Çünkü bunu genelde zorla yaptırırlar. Ama sen bunu isteyerek geldiğin için çok özverili bir şekilde ve doğru olanı yapıyorsun.
Evet.
Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ve Şu ana kadar çek...
E buradan da şuna varıyoruz o zaman. Herkes bence istediği şeyi bile- bilerek yazarsa ve onu okursa gerçekten başarılı olamayacağımız hiçbir şey yok. İster bir sene olsun, ister iki sene olsun.
Kesinlikle.
Bence istediğiniz şeyi yapmak için bekleyin.
Kesinlikle. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Eğer yaptığınız tercihten memnun değilseniz yani çok geç olmadan vazgeçin. Yani bu bir sene, iki sene olabilir.
Benim gibi.
Aynen öyle. Çünkü bir ömür onunla yaşamak var. Bir de istediğiniz bir şeyi bir ömür yapmak var.
Evet.
O yüzden çok önemli bir nokta bu tercih yapacaklar için.
Tabii ki de sonuçta benim yani altıncı yılımdayım şu anda. Hiç önemli değil. İstediğim şeydeyim. Bence o iki yıl da bana çok şey katmıştır.
Kesinlikle.
Ee, o yüzden siz de sakın pişman olmayın.
Kesinlikle. O zaman yani ilk defa bu kadar dolu dolu ve hızlı bir video çektim ve çok bilgi verdiğini düşünüyorum. Bu konuda sana teşekkür ediyorum.
Ee, rica ederim, ne demek.
Kapanış aşamasına geldik. Burada yani söylemek istediğim bir şey varsa takipçilerimize ve kendin söylemek istediğin bir şey varsa sonuna geldik videomuzun.
Tamam. Ee, şöyle ki gerçekten e, yine söylüyorum, ne istiyorsanız gerçekten onu içinizden geleni yapın. İstediğiniz o mesleği yapın. Ee, ancak o zaman bir yere gelebilir ve o zaman başarılı olabilirsiniz. Onun haricinde e, okulunuzu sevin. Katü'ye mutlaka gelin. Yazmıyorsanız bile gelip görün. E, içerisinde gezin, o huzur verici e, yolunda yürüyün. O köprüden geçin <laughs> diyormuşum.
Kesinlikle.
E, bu arada ben hiç o köprüden geçmedim.
Ben geçtim ve okulu uzattım.
Geçersem olur muyum bilmiyorum.
<laughs>
Uzattın mı?
Evet. Ve benimle ge- geçtim deyip de bitireni de duymadım daha.
E, ben geçmedim. Ben de duymadım.
Yani o köprünün de bir resmini koyarım buraya. Bir rivayet var ve bu rivayete göre o köprüden geçen okulu uzatıyor.
Evet, bence de koy. Okul uzatıyor.
Ve ben doğruladım onu. Çevremde de çok doğrulayan oldu. Aleyna mesela geçmemiş. O da doğruladı.
Evet. Geçmedim. Mezun olmak üzere gidiyorum bakalım.
O zaman ben video için sana çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman.
Çok güzel bir video oldu. O zaman takipçilerimize bir şey söylemek ister misin?
Ee, ne söyleyeyim?
Kapanışta.
E, seni takip etsinler ve hep beklemede kalsın.
Evet, kanalımıza abone olsunlar.
Evet, kanalımıza da abone olsunlar. Ee, çok güzel ve yararlı bir şey yapıyorsun. Ben seni tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Böyle bir şeyin içinde olduğum için de ve bana yazdığın için de çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sana soru sormak isterlerse buradan sosyal medya hesaplarını yazalım mı?
Tabii tabii.
Tamam. O zaman sosyal medya paylaşırız.
Yazabilirsin.
Oradan da Aleyna'yı takip edebilirsiniz. Bizi de takip edebilirsiniz. Yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun?
Teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.